Allah'ın sevgisini kaybettiğini gösteren 5 işaret. Selamun aleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu ele alacağız. Allah'ın sevgisini kaybettiğimizi gösteren işaretler. Allah'ın sevgisi bir kul için en büyük nimettir. Onun sevgisini kazanmak, ona yakın olmak, dünyada ve ahirette huzura ermek demektir. Ancak bazı işaretler vardır ki, Allah'ın sevgisini kaybettiğimizin göstergesi olabilir. Peki, bu işaretler nelerdir? Gelin birlikte inceleyelim. Unutmayın, bu belirtileri fark etmek bizim için bir uyarıdır. Eğer bu işaretlerden bazılarını hayatımızda görüyorsak, hemen tövbe edip Rabbimize yönelmeliyiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci, günahlara karşı umursamaz olmak. İlk işaret, günahlara karşı duyarsızlaşmaktır. Günah işlemek insanın doğasında vardır. Önemli olan, günah işlediğimizde pişman olup tövbe etmektir. Ancak bir insan günahlarını önemsememeye başlarsa, haram olan şeyleri yaparken içi rahat olursa, Allah'ın sevgisini kaybediyor olabilir. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Mümin, günahını sanki üzerine düşecek bir dağ gibi görür. Günaha alışmış kimse ise onu burnunun ucuna konmuş bir sinek gibi görür ve hemen kovalar. Buhari, Deavat 4. Eğer günah işlerken içimizde bir rahatsızlık hissetmiyorsak, Allah'ın sevgisini kaybediyor olabiliriz. Ama hala tövbe kapısı açık. İkinci, ibadetleri terk etmek veya geciktirmek. İkinci işaret, ibadetlere karşı ilgisizliktir. Namazı ertelemek, Kur'an okumaktan uzaklaşmak, dua etmeyi bırakmak. Bunlar, Allah'ın sevgisini kaybettiğimizi gösteren büyük işaretlerdir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Namaz kılın. Çünkü namaz, müminler üzerine belirli vakitlerde farz kılınmıştır. Nisa 103. Eğer bir Müslüman ibadetlerine karşı soğukluk hissediyorsa, Allah'ın sevgisini kaybediyor olabilir. Ancak bu bir son değildir. Allah, kullarının tövbe etmesini ve ona yönelmesini ister. İbadetlere yeniden dört elle sarılmalı ve Rabbimize yaklaşmalıyız. Üçüncü, kalbin sertleşmesi ve merhametin azalması. Üçüncü işaret, kalbin katılaşması ve merhametin azalmasıdır. Bir insan artık başkalarının dertlerine duyarsız kalıyorsa, fakirlere yardım etmeyi bırakmışsa, anne babasına, eşine veya çocuklarına karşı sertleşmişse bu, Allah'ın sevgisini kaybettiğinin büyük bir işaretidir. Kur'an-ı Kerim'de Allah şöyle buyurur. Sonra bunun ardından kalpleriniz katılaştı. Artık onlar taş gibi, hatta daha da serttir. Bakara 74. Kalbin katılaşması, Allah'tan uzaklaşmanın bir sonucudur.
Eğer bu durumdaysak hemen kendimizi sorgulamalı, Rabbimize yönelerek kalbimizi yumuşatmalıyız. Dördüncü, hayatta sürekli bir huzursuzluk ve stres hissetmek. Dördüncü işaret, sürekli huzursuzluk ve stres içinde olmaktır. Allah'ın sevgisini kazanan bir kul, en zor anlarında bile kalbinde bir huzur hisseder. Ancak bir insan iç huzurunu kaybetmişse, sürekli stres, kaygı ve bunalım içindeyse, Allah'ın sevgisini kaybettiğinin işaretlerinden biri olabilir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur: Kim benim zikrimden yüz çevirirse, onun için dar bir hayat vardır. Taha 124. Rabbimiz, onu anmayan, ona yönelmeyen insanlara dar bir hayat vereceğini söylüyor. Eğer hayatımızda sürekli huzursuzluk ve sıkıntı hissediyorsak, belki de Allah'a olan bağımızı güçlendirmeliyiz. 5. Helal ve haram konusunda hassasiyetin kaybolması. Son işaret ise helal ve harama karşı duyarsız hale gelmektir. Bir Müslüman, haram olan bir şeyi yaparken eskiden rahatsız olup kaçınıyorken, zamanla bu konuda gevşeklik göstermeye başlıyorsa, Allah'ın sevgisini kaybettiğini fark etmeli ve hemen tövbe etmelidir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, helal bellidir, haram bellidir. İkisinin arasında ise şüpheli şeyler vardır. Kim şüpheli şeylerden kaçınırsa, dinini ve ırzını korumuş olur. Buhari, İman 39. Eğer kazancımızda, yediğimiz içtiğimiz gıdalarda, alışverişlerimizde harama dikkat etmiyorsak, kendimizi toparlamalıyız. Çünkü Allah'ın sevgisi, helale hassasiyet gösterenlerin üzerindedir. Kardeşlerim, bugün sizlerle Allah'ın sevgisini kaybettiğimizi gösteren 5 önemli işareti konuştuk. 1. Günahlara karşı duyarsız olmak. 2. ibadetleri terk etmek veya geciktirmek. 3. Kalbin sertleşmesi ve merhametin azalması. 4. Sürekli huzursuzluk ve stres hissetmek. 5. Helal ve haram konusundaki hassasiyeti kaybetmek. Peki, bu işaretlerden bazılarını kendimizde görüyorsak ne yapmalıyız? Tövbe etmeliyiz. Allah'ın merhameti sonsuzdur. Samimi bir tövbe ile her şey değişebilir. İbadetlere sarılmalıyız. Özellikle namaz, Kur'an ve dua ile Rabbimize yaklaşmalıyız. Sadaka ve iyilik yapmalıyız. Kalbimizi yumuşatmak ve Allah'ın sevgisini kazanmak için ihtiyaç sahiplerine yardım edelim. Allah'ı çokça zikredelim. Kalbin huzur bulması için en etkili yollardan biri budur. Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bilin ki kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur.
Rad 28. Allah'ın sevgisini kazanan bir kul olmak için hep birlikte ona yönelmeye devam edelim. Rabbim hepimizi sevgisine mazhar olan kullarından eylesin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.